Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda incirli, kahveli, muhallebili kek tarifim var arkadaşlar. Malzemelere geçelim. Malzemeler üç tane yumurta, bir bardak şeker, bir kase ceviz, iri kıyılmış ve incir, kuru incire ihtiyacımız var. Kakao, kuru incirleri şu şekilde ufak ufak kestim arkadaşlar. Gayet ufak ufak kestim. Ve bir buçuk bardak kadar da una ihtiyacımız var. Burada kabartma tozu var. Vanilya şekeri var arkadaşlar. Vanilya şekeri ile üç yumurtayı ve bir bardak şekeri güzelce köpük köpük olana kadar karıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere köpük köpük oldu yumurtalarımız. Şimdi içine bir yemek kaşığı kadar şöyle kakao ekliyorum. İstemezseniz eklemeyebilirsiniz. Birazcık kakao ile de şöyle karıştırıyorum. Kakao ile de karıştırdım. Birazcık şöyle dönüş döndürdüm. Unumu ekleyeceğim arkadaşlar. Kabartma tozunu da ekleyeceğim üzerine. Ve eliyorum. Şöyle cevizimi de ekliyorum. Artık bundan sonra kaşıkla karıştırmam gerekiyor. Makineyi kullanmıyoruz. Yumurtanın köpükleri çökmesin diye. Yani kek harcımız çökmesin diye, güzel kabarsın diye. Bir buçuk bardak kadar unumuz vardı. Onu da ekledim. Ve incirimi de ekleyeceğim birazdan. Birazcık döndüreyim şunu. Şöyle incirimi ufak ufak kestiğim inciri bir yemek kaşığı kadar unun içine karıştıracağım arkadaşlar. Bu böyle yapmamızdaki maksat e, incirlerimizi unlamamız. Mesela kek pişerken alta çökmesin diye. Her yer eşit şekilde kalsın diye. Şöyle unlanmasını sağlıyoruz. Unlamış olduğum incirleri döküyorum.
Ve karıştırıyorum. Kekimizi borcamıma boşaltıyorum. Buraya güzelce bir yağlı kağıt serdim arkadaşlar. İstemezseniz sermeyebilirsiniz. Yağlayıp unlayıp üzerine dökebilirsiniz. Ben e, pratik olsun, kolay olsun diye yağlı kağıt serdim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecedeki fırında pişirmeye bırakalım arkadaşlar. Bu pişerken biz de üzerine kremayı hazırlayalım. Pudingini hazırlayalım arkadaşlar. Kekimiz fırında pişerken biz de kremasını hazırlayalım arkadaşlar. Şöyle bir litre kadar süte ihtiyacımız var. Bir bardak şeker. iki paket kadar da puding tozuna ihtiyacımız var. Karıştıra karıştıra pişirelim. iki paket puding tozunu üzerinde yazıldığı üzere hazırlayalım, pişirelim arkadaşlar. Bizim buradaki puding tozlarında şeker olmadığı için biz ayrıyeten şeker katıyoruz. Sanırım Türkiye'deki puding tozlarında şeker var. Siz ona göre paketin üzerine göre pişirin arkadaşlar kremanızı. Şimdi bu piştikten sonra burada vanilya şekerim var. Onu ekleyeceğim. Ve burada labnem var. Mascarpone diyor yani. Sizde yoksa labne de kullanabilirsiniz. Piştikten sonra bunu ekleyeceğim, karıştıracağım. Şöyle gördüğünüz gibi pişti. Şimdi vanilya şekerini katıyorum. Ve labnesini katacağım. Labne ile birlikte karıştıracağım. Labne içinde zaten sıcaklığıyla eriyecek arkadaşlar. Bu arada tencerenin altı kapalı. Kenara aldım. Şuradaydı. Şuraya aldım. İyice labne içinde eriyesiye kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Kekim fırından çıktı arkadaşlar. Ve soğuttum güzelce. Şimdi e, hazırlamış olduğum Nescafe'yi normal bildiğiniz üzere Nescafe hazırlıyorsunuz. Granül kahve hazırlıyorsunuz. Sıcak suyun içine bir yemek kaşığı kadar kahve yapıyorsunuz. Acılığına göre siz nasıl severseniz. Ve onunla güzelce ıslatıyorum arkadaşlar. Şöyle kekimi.
Yarım bardak kadar yeterli geldi bana. Hepsini dökmeyeceğim. Çok ıslak olmasını istemiyorum. Şimdi hazırlamış olduğum kremayı üzerine dökeceğim arkadaşlar. Şu şekilde hazırlamış olduğum kremayı da ılıttım arkadaşlar. Şimdi üzerine döküyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle çikolata sosla süsledim. Üzerine de kakao serpiştirdim. Vallahi harika görünüyor. dört beş saat buzdolabında bekletip iyice soğuduktan sonra servise hazır arkadaşlar. Kahveli, cevizli, pudingli kekim yani pastam sunuma hazır arkadaşlar, görüldüğü üzere. Biraz tadına baktım, harikaydı gerçekten de arkadaşlar. Tavsiye ederim yapmanızı. Kahveli falan çok güzel uyumu oluyor, incirli. Şöyle üzerinde süsledim. Siz istediğiniz arzuya göre süsleyebilirsiniz. Şöyle dokusunu da göstereyim. Şöyle arkadaşlar. İçi yumuşak. Keki yani. Mis gibi oldu arkadaşlar vallahi. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.